Fotomaç Gazetesi on altı Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba. Come to Galatasaray. Galatasaray Ronaldo için bir kez daha kolları sıvadı. Cimbom'da asrın transferi için umutlar tekrar yeşerdi. C E O Erden Timur, Manchester United'la köprüleri atan Ronaldo'nun menajerleriyle görüştü. İşte Ronaldo ile ilgilenen kulüpler: Galatasaray, Bayern Münih, Inter Miami, Sporting. Futbol dünyasında yaşanan Ronaldo depremi Galatasaray'ı harekete geçirdi. Manchester United'da ihanete uğradım diyen Ronaldo'nun ara transferde takımdan gönderilmesi beklenirken yönetici Erden Timur hemen düğmeye bastı. Daha önce hayal edilemeyecek isimle görüşüyoruz diyen Timur, yıldız futbolcunun menajeri Jorge Mendes'le temasa geçti. Ayrıca Bayern Münih'te Mendes'le görüştü. Ronaldo, Sporting Lisbon ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Inter Miami'nin de gündeminde. Icardi'den Roma'ya red. İtalyan ekibinin hocası Mourinho ara transfer öncesi Galatasaray'ın Arjantinli yıldızına göz koydu. Ancak Icardi Galatasaray yönetimine ayrılmayı kesinlikle düşünmüyorum diye garanti verirken Roma'ya da kapıyı kapatmış oldu. Fenerbahçe'ye Gineli stoper. Jesus'un talebi üzerine stoper arayışını sürdüren Fenerbahçe, Valencia'nın Gineli savunmacısı Mouctar Diakhaby'ye kancayı taktı. yirmi beş yaşında bir doksan iki metre boyundaki Diakhaby güçlü fiziği ve süratiyle biliniyor. B planı Kaan Ayhan. Fenerbahçe'nin stoper adayları arasında Kaan Ayhan da yer alıyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için Sassuolo kulübüyle bir kez daha görüşülecek. Bakasetas fırtınası. Trabzonspor'u bu sezon Bakasetas sırtladı. Yunan maestro en fazla gol, en fazla asist, en fazla şut istatistiklerinde zirvede yer aldı. Bakasetas'ın dokuz golü yedi asisti bulunuyor. Berat Harekatı. Beşiktaş, Atalanta'nın Arnavut asıllı İsviçreli stoperi Berat Djimsiti'nin peşinde. Beşiktaş, yirmi dokuz yaşında bir doksan metre boyundaki Berat'ı bugünkü Arnavutluk İtalya maçında da izleyecek. İskoçya ile oynuyoruz. Milli takımımız hazırlık maçında Diyarbakır'da İskoçya'yı konuk ediyor. Ay Yıldız'da ekibimiz İskoçya ile tarihinde ikinci kez karşılaşacak. bin dokuz yüz altmıştaki ilk maçı dört iki kazanmıştık.